Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. otuz gün boyunca yaptığım yemekleri paylaşıyorum serisinin bugün beşinci gününe geldik. Bugün menümüzde tavuk tantuni var. Hem çok lezzetli hem çok sağlıklı hem de tabii ki dışarıya göre çok fazla uygun maliyetli. Bu şekilde görünüyor. Muhteşem bir tarif. Bir adet göğüsten yapıyorum ben. Bir adet göğüsten iki kişiye yeter, yeteri kadar çıkıyor. Bu şekilde küçük parçalara ayırıyorum ve ısınmış tavaya tavuklarımı ekliyorum. Suyunu çekip rengi değişene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Bu şekilde kavuruyoruz. Asıl tantuninin olayı arkadaşlar kesinlikle kullandığınız baharatlar. Dışarıda yedikleriniz tam olarak o baharatın tarifini vereceğim size. Deneyin mutlaka, çok memnun kalırsınız ve yorumlarınızı benimle lütfen paylaşmayı unutmayın. Çok merak ediyorum. Bu şekilde tavuklarımızı pişene kadar, suyunu çekene kadar ve rengi değişene kadar kavurmaya devam ediyoruz. Ben bir adet göğüs kullandım. Bir adet göğüse bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Bu şekilde baharatlarımı da ekledikten sonra tekrar kavurmaya devam ediyorum. Bugünkü menümüz de kolay ve pratik oldu ve lezzetli oldu. Gerçekten basit bir tarif ve lezzetli bir tarif. Dışarıda ne kadara satılıyor inanın bir fikrim yok ama evdeki maliyeti kişi başı tam tamına otuz üç T L'yi buldu. Bu şekilde baharatlarla birlikte karıştırdıktan sonra dürümümüzün salatasını yapmaya geçiyoruz. Ben mor soğan kullandım. Beyaz da kullanabilirsiniz ama mor daha güzel oluyor. Bu şekilde soğanımıza tuz, zeytinyağı, e, sumak da ekliyoruz. Mutlaka sumak ekleyin. E, tantuninin tarifinde bu varmış arkadaşlar. Dışarıdaki tantuninin tarifinde. Daha sonra soğanımıza baharatları ve zeytinyağını ekledikten sonra elimizle ovarak baharatları içine çekmesini sağlıyoruz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Soğanlarımızı da hazırladıktan sonra dürümümüze geçebiliriz. Önce tavukları ekliyorum. Bu arada yağa da batırabilirsiniz ekmeğinizi. Beyaz ekmekle de yapabilirsiniz. Ben ince lavaş tercih ettim. Bu sizin isteğinize göre değişir. Üzerine hazırladığımız soğanları ilave ediyoruz. Bu şekilde. Görüntüsü bile muhteşem gördüğünüz gibi. Mutlaka deneyin. Lütfen yorum yapın. Çok merak ediyorum. Ve daha sonra dürümümüzü oluşturmaya başlıyoruz. Dürümümüz hazır. Yanına turşu, domates ve biber ekledim. Afiyetler olsun. Sağlıklı kalın, mutlulukla kalın. Abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.